Ve dikkat ederseniz şu anda Güneydoğu'da, Doğu'da ve ülkemizin değişik yerlerinde yapılan bu terör eylemleri artık milletimizi ciddi manada rahatsız ediyor. Tabii bütün bu olanlara karşı herhalde takdir edersiniz ki devlet de can, mal, bütün bu güvenlikleri korumak durumunda. Bunun için de alınması gereken tedbirleri aldı. Fakat çözüm süreci içerisinde tabii valilerimiz kendilerine verdiğimiz talimatlar gereği ciddi manada bu terör örgütlerine karşı şu andaki operasyonlara girmiyorlardı. Yani belki kendilerine çeki düzen verirler. Belki bu şekilde devam etmezler. Ama maalesef kendilerine çeki düzen vermediler. Tam aksine bu süreç içerisinde ne yazık ki bir hazırlık safhasının içerisine girdiler. Kanalıdır. Ha buralara güvenlik güçleri giremesin. Bu kanallar bunun için açılıyor. Ve bunca mayın döşeniyor. Bu döşenen mayınlar nasıl döşeniyor? Ve bunca bakın bombalar yerleştirildi. Ve zırhlı araçlar olduğu halde ve bu zırhlı araçlarla polisimiz, askerimiz şehit edildi. Onlarca, yüzlerce. Peki bütün bu hazırlıklar kime karşı yapılıyor? Niçin yapılıyor? Bu terör eylemlerini biz görmezden gelmeye nereye kadar devam edeceğiz?